Sevgi, saygıyla konu ailevi sorunlar. Bu görüntü kaydında insanların aileleri içerisinde annesiyle babasıyla veya kardeşler arasında, çocuklar arasında, hanımla koca arasında, gelinle kaynana, damatla kaynana veya kayınbaba, böylesi konulardaki sorunları kısmen belirtebilirim. Benim bu açıklamalarım bunların çözümüne neden olmayabilse de, fakat insanın bu konuda çok basit bir düzeyde bir girişim oluşturması bile girişimsizlikle kıyaslanırsa sonuçta bu konuda bir açıklama yapılmamasına tercih edilmek zorunda. İnsan diyemez, benim sözlerimle toplum düzelmiyor, ailevi sorunlar düzelmiyor, insanlar arasındaki ilişkiler olgunlaşmıyor, ben niye anlatayım? Değil. Tamam, belki binlerce sorun var, fakat bu binlerce sorundan bir tanesi bile değil çözülse, azalsa bile o da kâr. Çünkü öyle olumsuzluklar var ki biz zaten kendi sözümüzle dünyayı düzeltebiliyor olsaydık, diyelim ey insanlar dürüst olun. Veya kendimize bile biz desek, kendimiz bile sözlerimizi uyguluyor muyuz? Sözlerimizi kendimize bile uygulamakta başarılı olmayan insanlar isek, biz nasıl insanlara olan sözlerimizde ileri düzeyde veya umduğumuz veya umduğumuzun ötesinde başarılar oluşturalım ki? Fakat insanın sonuçta uğraşması lazım. Ve özellikle bu ailevi sorunlar insanın bunalmasına, insanın olumsuz bir nesil yetiştirmesine, çıkarcı olmasına, nice hırsızların, kapkaççıların, uyuşturucu bağımlıların veya satıcıların türemesine, insanların saygısız bir toplum oluşturmasına, sadistlerin yetişmesine neden olabiliyor. Çünkü nice sorunlar ailede başlıyor. Gerçi olayın köklü çözümü, insanlar minimum belli bir eğitim düzeyine eriştikten sonra evlenmeleri ve çocuk sahibi olmaları, anne baba olmaları, ki ben bu konuda insanlara minimum bir üniversite eğitimi, hatta ki günümüzde bu zor da değil, uğraşan başarır, minimum bir doktora eğitimini bile önerebilirim. İnsanlar yükseldikçe daha sonra bir anne baba olmaları o insanların yetiştirecekleri çocukların insanlığa da yararlı olmalarına neden olurken, şahıs kendini yönetmeyi becermekte başarılı değilken, okuma yazmada, araştırmada, bilgi öğrenmede başarılı değilken çocuk sahibi olması ömür boyu o insanın kendini geliştirmeden yaşamasına neden olabiliyor. Böylesi durumlardan sakınmak gerekiyor. Keşke gelecekte böyle bir durum oluşabilse. Fakat bu ailelerde de ciddi bir sorun. Küçük yaştayken çocuk çalıştırılıyor ve küçük yaşta çalıştırılan çocuk bu defa okul okumak istemeyebiliyor veya okulu da para için okuyor ve zaten okulda da insanlara ileri düzeyde bir ahlak eğitimi verilmiyor ki. Hatta eğitimcilerin kendilerinin bile ahlaki olarak sorgulanması ve onların eğitilmesi gerekiyor. Ve zaten şunu da bilmek gerekiyor. Ahlaki eğitim okulda öğretilmesi. Okul ahlaki eğitimin öğretilmesi konusunda merkez değildir. Bundan dolayı dikkat edilse nice insanlar aradıklarını bir dergahta veya bir dini cemaatte veya bir din bilgininde bulmaya çalışabilmişler. Çünkü dini resmiyet karşılığı olmadan, tümceyi yanlış oluşturabildim, resmi sınırlar olmadan yaşayan insanların samimiyetiyle maaş karşılığında insanlara bilgi anlatan insanların samimiyeti de aynı değildir. Bir insan sana maaş karşılığında güya ahlaki bilgiler öğretiyorsa, başka bir insan da dertle, samimiyetle, sevgiyle, senin kendini geliştirmeni ileri düzeyde isteyerek güzellikleri öğretiyorsa, bu insanlardan etkilenme insan için aynı olmaz. Dolayısıyla bir insan ailevi sorunlarını da çözmeyi istiyorsa, kendince olgun insanlarla ilişkili olmak zorunda. Fakat insan kendisi dışındaki birçok yerleri beğenmez oluyorsa bu da ayrı bir sorundur. Ben bu konuda insanlara yine de bir eğitim alanında ilerlemelerini öneriyorum. İnsan ne kadar eğitimde ileri düzeyde bir ahlak bulamasa bile fakat eğitim alanında ilerlemiş, belli bir seviyeye erişmiş, en ahlak sorumlu insanın bile belli bir seviyesi olmak zorunda.
Mesela bir insan hukuk fakültesini bitirmiş fakat ahlakça sorunlu. Ne kadar ahlakça sorunlu olsa bile onun o fakülteyi bitirmiş olması onun bazı konularda davranışlarını değiştirebilir. Veya bir insan ahlakça sorunlu olsa bile doktor olmuş. Fakat onun o doktorluk kimliği onun bazı olumsuzluklarını sınırlamasına neden olabilir. O yüzden dememek lazım, okul tamamen güzel ahlakı insanlara öğretebilir bir düzeyde değil, o halde okul okumaya ne gerek var? Olmasa da daha başka yerlerde daha beteri var. Ticari ortamdaki ahlak daha berbattır. Çalışma ortamındaki hayat çok daha berbattır. Öyle zulümler var ki. Mesela bir öğretmen öğrencisine yine sınırlı oranda olumsuz davranabilirken, özellikle günümüzde çocuk işçilerin çalıştırıldığı veya işçilerin çalıştırıldığı ortamlarda insani ilişkiler ne düzeyde? O yüzden ne kadar eğitimde de ileri düzeyde bir güzellik olmayabilse de fakat şu anki yapıda resmi kurumlar arasında en fazla erdeme yakın kurumlardan biri, belki de birincisi eğitimdir. Yoksa eğitimin kendisi de erdem değildir. Eğitimin kendisinin erdemlendirilmesi de gerekiyor. Fakat bu düzeyde olmaması bahanesiyle eğitimden de insanın yoksunlaşmaması gerekiyor. Bu nedenle insanlar bunu rahatlıkla başarabilirler. Minimum bir açık öğretim düzeyinde bir insan üniversiteyi bitirebilir. Ve herkes bir üniversiteyi bitirdikten sonra ana baba olursa veya bir doktorayı bitirdikten sonra ana baba olursa yetiştirdikleri çocuklar da insanlığa yararlı olur. Hangi gelişkin insanın çocuğu geliştirilmeden büyütülür ki? Bir anne baba çok gelişkin insanlarsa kendi çocuklarını geliştirmeden durarlar mı? Fakat anne baba zaten okuma yazmada bile olgun değillerse kendi çocuklarının geliştirilmesi için ne kadar çabalayacaklar ki? O yüzden belki geçmişte köy ortamıydı, insanların kendilerini geliştirmeleri zordu, yol, teknik olanaklar, artık neler düşünülebilirse. Bazı konularda olanakların belki de yetersizliğiyle insanlar başarılı olmayabilirdi. Fakat günümüzde insanlar kızıyla erkeğiyle okusun. Dinsel nedenler düşünülürse kadınlar İmam Hatip veya ilahiyat veya kızların kendilerine yönelik bazı meslekleri var, o gibi alanlarda da okusun. Veya kadınlardan da hakimi savcısı olsun. Zaten dikkat edilse hangi hakim olan, savcı olan kadın kendi kocası tarafından dövülmüş? Fakat kadın dindar bile olsa kocası tarafından dövülebiliyor. Peki sen diyebilir misin ki kadının hakim olması, savcı olması olgun bir aile ilişkisi oluşturmasında etkili olmaz? Öyle bayanlar var ki kocası onları sınırlamaz ise ciddi bir üniversiteyi de açık öğretim tarzında bile bitirebilir. İleri bir düzeyde nice insanlardan daha başarılara erişebilir. Sen niye hanımını sınırlayasın? Teşvik et, oku de, onun gelişmesi için onu isteklendir, ona olanak sun. Fakat koca kendi hanımına yemek hazırlayıp hazırlamadığını sormasına rağmen onun kendisini geliştirmesi için soru sormuyorsa bu hanımının yıllarca geri kalmasına neden olabiliyor ve okuma yazma bilmeyen tüm kadınların sorumlusu kocalarıdır. Kocaları 30 gün boyunca, bir ay boyunca kendi hanımına her gün, hanım bugün kaç tane harf öğrendin? Daha sonra yemek yapıp yapmadığını sorsaydı, kadın yemek yapmadan daha önce günde yarım saat bile okuma yazmaya vakit ayırsaydı, o insan okuma yazmayı öğrenebilirdi ve kendini geliştirebilirdi. Fakat koca eve geldiğinde yemek öncelikli olarak soruluyorsa kadına, tümceyi belki yanlış oluşturdum, hanımına önce yemeği soruyorsa, okuma yazma öğrenip öğrenmediğini, kitap okuyup okumadığını, düşünsel olarak gelişip gelişmediğini veya açık öğretim okuyorsa derslerine çalışıp çalışmadığını, çocukların ahlaki bir sorunları olup olmadığını sormuyorsa suçlu koca mıdır, aile midir? O yüzden bir ailedeki sorunlarda temel sorumlu babadır. Baba hanımını garson gibi kullanırsa, yemeğin güzel tarafını önüne eleştirirse, büyük çocuk da kendisinden küçük çocuğun önündeki güzel yemeği önüne alır ve bir gün ana baba da öldüğünde onların mirası nedeniyle bu çocuklar kavga da edebilir.